Öncelikle milletimizin geçmiş olsun diyorum. Son yüzyılın çok büyük bir felaketi bu gerçekten. Birçok 10 ilimizde bir felaket yaşandı ve gerçekten çok büyük bir yıkım var. Bu yıkımda canlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii çalışmalar şu anda devam ediyor. Çok büyük bir organizasyon var. Devletimiz bütün güçleriyle her yerde yardıma hazırlanıyor, yardımlarda koşuyor. İşte milletimiz de çok necip bir millet. Görüyorsunuz Trabzon halkı haberi alır almaz başlattığı bu yardım faaliyetiyle birlikte gerçekten göz yaşartıcı bir durumda ve gerçekten çok büyük bir necip millet olduğunu tekrar bir daha gösterdi. Bütün yurdun her tarafından yardımlar yağıyor. Valiliğimiz bünyesinde başlatılan yardım kampanyası, biz de parti olarak bir yardım kampanyası başlattık. Tüm ilçelerimizde, tüm ilimizde tırlarla afet bölgelerine yardımlar ulaştırmaya çalışıyoruz. Tabii yaralar çok büyük. İnşallah devletimiz büyüktür. Bu yaraları en kısa zamanda saracağız. Sağlık ekipleriyle, bütün kurtarma ekipleriyle şu anda dört bir koldan inşallah tüm afet bölgelerinde yardımlar devam ediyor. Ben vatandaşlarımızdan dua istiyorum. Gerçekten şu anda gerçekten duaya ihtiyaç var. Ayrıyetten sağlık ekipleri olarak biz de inşallah yarın inşallah oraya gideceğiz. Ben de gideceğim. Elimizden ne geliyorsa yardım yapmaya hazırız. Bizler çok büyük badireler atlatmış bir milletiz. İnşallah bunu da birlik beraberlik içerisinde sıkı sıkıya kenetlenerek inşallah bu felaketi de en kısa zamanda atlatacağız. Tüm yaraları saracağız. Devletimiz büyüktür. Bu millet necip bir millettir. Yardımsever bir millettir. İnşallah bunun da en kısa sürede üzerinden geleceğiz. İnşallah.
Buradan kaç sağlık personeli gidecek?
Şimdi bugün bir uçak gitti AFAD'da. Ben sağlık müdürümüzle de görüştüm. Yarın da inşallah bir uçak ayarlayıp gitmeyi düşünüyoruz sağlık ekipleriyle birlikte.
Yoksa
Sayı işte gönüllü grupları oluşturuluyor. Sadece doktor değil, yardımcı sağlık personeliyle birlikte inşallah gerekli görülen yerlerde koordineli bir şekilde. Yani koordinasyon merkezinin bizi götüreceği yerlerde hizmet etmeyi düşünüyoruz inşallah.
Sağlık
İnşallah. Orada çünkü genel cerrah ihtiyacı ve cerrahi branş ihtiyaçları var. İnşallah biz de nasip olursa gitmeyi düşünüyoruz.